Selamun aleyküm. Aleyküm. Şunun yanına yatayım.
Lan yanına. Bunlar ne?
Yatak yok.
Ne aceleniz var oğlum, oradan yük mü saracağız?
Gelirken.
İnsanlar kulağa bak. Oğlum.
Kamera.
Görüyor mu? Abilerim, kardeşlerim.
Geçenler tırla geçtik. O da öyle. O biraz daha ağır tempo çalıyor. He.
Çekiyorum baba.
Vay vay.
Bay bay bay.
Anam anam. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Abilerim, kardeşlerim, benim gibi acemi tırcılar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız şükür elhamdülillah iyiyim. Rabbimin bugüne sonsuz şükürler olsun. Gördüğünüz üzere sizlere farklı bir kabinin içerisinden sesleniyorum. En son bu cümleyi kurduğumda Ducato'yu aldığım günün ertesi günüydü. Ducato'nun içine oturdum ve aynı bu şekilde size farklı bir kabinin içerisinden sesleniyorum demiştim. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ufak bir kabinin içerisindeyim. Yine aynı durum söz konusu abilerim, kardeşlerim. Bu farklı kabinimizde yavru MAN'a ait bir kabin. Yaklaşık dört ay Ducato ile çalıştıktan sonra çeşitli sebeplerden dolayı araba büyütme kararı aldım. Yaklaşık bir aydır video atamamamın sebebi de, yani yegane sebebi de buydu. Bunun yanı sıra bir de biliyorsunuz, bunun haberini vermiştim daha önce size. Farklı bir projemiz olmuştu. Bir, bir buçuk ay destek olacağız şeklinde bir anlaşma yapmıştık onlarla. Orada yaklaşık bir aydır falan tır kullanıyorum. Velhasıl kelam, hem o bir aylık o süreç, yani tır kullandığım süreç, hem bu araba alma süreci, yani şöyle diyeyim ben size, yani tırla yola gidiyordum, geliyordum. Daha sonra sürekli araba bakıyordum. Sürekli, sürekli, sürekli işte malum siteden. Ondan sonrasında ufak arabamızla yine Ducato'yla bir iki sefer gittik geldik. Yani biraz yoğun bir süreç geçti yani benim için. Yani yoğunluktan da ziyade stresli bir süreç geçti. Çünkü o kararı bir türlü veremedim. Yani hayatımda belki ömrü hayatımda ilk defa belki bir karar aşamasında bu kadar zorlandım. Beni zorlayan unsurlar şunlardı. Hani tecrübe aktarımı olsun diye söylüyorum bunları da. Ufak kamyon mu? Yani altı teker bir kamyon mu? on teker bir kamyon mu? Fiyat olarak beş yüz altı yüz bandında bir araba mı? yedi yüz sekiz yüz bandında bir araba mı? İşte tonajı şu muydu, bu muydu? Yani bunlar beni çok zorladı. Bu arabayla alakalı şimdi birazdan konuşacağız ama öncesiyle alakalı biraz konuşmak istiyorum. Isuzu'lara bakıyordum. Altı teker Isuzu'lara. Sonrasında Iveco'lara falan baktım. Iveco'ların da malum altı tekerleri ve on tekerleri var. Aslında araba da bulmuştum hatta bir tane. on teker Iveco bulmuştum. Tabii her şey nasip yani, biz bilemiyoruz ama e, niyetim oydu. Bunun sebebi de tonajdı. Şimdi bu geçtiğimiz bir, bir buçuk aylık hatta iki aylık süreç diyebiliriz ona. Kantar muhabbetini malum biliyorsunuz. Önce kantar zorunluluğu geliyor dediler. Sonra en son gelmiyor dediler falan. Zaten benim niyetim vardı. Hatta ben size kendi işimi kuruyorum diye çekmiş olduğum videoda normalde asıl planımız tır ama belli başlı şartların oluşması gerekiyor. Ufaktan başladık diye bir cümle kullanmıştım. Ducato'nun amacı oydu yani. Ucuz, yani başlangıç için ideal. Ondan sonra kamyonet, kamyonet olmasının avantajları da vardı tabii. İşte takografın olmaması, ondan sonra kantar zorunluluğu olmaması falan, ben bunlara bakarak kamyonet tercihinde bulunmuştum ilk etapta. Ee, bir de buna ilaveten şöyle bir durum vardı onda. Şimdi belgeleri daha ucuz. Kamyonetin K bir belgesi bana yirmi sekiz bin liraya mal olmuştu. Şimdi bu haftada onlarla uğraşacağım inşallah. K bir, direkt K bir belgesi alacağız bu sefer. Çünkü kamyonumuz var artık çok şükür. K bir yüz beş bin liraya falan mal oluyor. Onun haricinde bir ekstra bir evrak işimiz olmayacak zaten. Çünkü muhasebemiz, vergi kaydımız, irsaliyemiz vesaire, o hani bir gerekli belgeler diye video çektim ya, orada hepsini zaten anlatmıştım. Onların zaten hepsi var. Sadece K bir yıldızımız var. Onu K bire çevireceğiz şimdi. Onun nasıl olacağını araştırıyorum. Zaten bununla alakalı da inşallah videosunu çekeceğim. Hem K bir yıldızın ne olduğuyla hem K birin ne olduğuyla alakalı. İşte benim gibi birinden birine geçiş içinde ne yapmak gerekiyor falan. Çünkü biraz normalinden farklı yani. Sıfırdan K bir almakla işte bir belgeyi K bire çevirmek farklıymış. Mesela ben de onu yeni öğrendim. Şimdi bu hafta onları inşallah halledince zaten size bir videosunu çekerim inşallah. Velhasıl kelam kamyonet seçimimiz o yüzden öyle olmuştu. Yani başlangıç için tavsiyem de kesinlikle odur. Daha önce de bunla, bunu hep söyledim zaten sizlere. Önce ufakla başlayın abi. Çünkü oldu olmadı piyasayı görmeniz lazım. Şimdi benim anlattığım, bir başkasının anlattığı falan, bunlar sizler için aynı şekilde olmayabilir. Geçerliliği olmayabilir. Kolay bir şey değil ama bunu bizzat kendiniz tecrübe etmeniz gerekiyor. Nasıl ki takipçilerimiz arasında şu an bu nakliye işine kamyonet, kamyon veya tır olarak başlamak isteyen arkadaşlarımız var. İşte bundan dört ay önce ben de o durumdaydım. Ee, ve Benim de aynı şekilde takip ettiğim yerler vardı. Sorduğum, soruşturduğum yerler vardı ama hiçbiri bilgi anlamında beni tatmin etmemişti. Aynı şekilde sizler için de bu böyle. Bundan emin olabilirsiniz. Maalesef bu iş böyle. Yani hani bana göre iyi olan sizlere göre kötü veya bana göre kötü olan sizlere göre iyi olabilir. O yüzden kendiniz tecrübe etmeniz gerekiyor bu meseleyi. O nedenle de küçükle başlamanız, yani az sermaye ile başlayıp önce bir görüp ona göre daha büyük kararlar vermeniz çok daha mantıklı ve çok daha yararlı olacaktır. Bunu kesinlikle söylemek istiyorum. Yani bu önemli bir detay çünkü. Velhasıl kelam biz başlangıcımızı yaptık. Yaklaşık üç dört ay yoğun bir şekilde, yani bilfiil e, bu sektörün içinde kamyonet sahibi, işte esnaf olarak ben gerekli tecrübelerimi ettiğime inanıyorum. Gerekli dersleri çıkarttığıma veyahut da gerekli analizleri doğru yaptığıma inanıyorum. Sonrasında dedim ki gördüğüm kadarıyla ha dedim tamam büyütebiliriz. Ama burada tabii sermaye çok çok önemli. Yakın çevremden aldığım tepkilere baktığım zaman hani sizlerin arasında da var. Böyle bir yorum, birkaç tane yorum da geldi bununla alakalı. Bu kadar kısa sürede nasıl büyütebildin? İşte e, o demek ki iyi para var falan gibi e, gerçek olmayan farklı yorumlar var. Buna biraz açıklık getireyim. Durum öyle değil abiler. Zaten üç ayda, altı ayda veyahut da hani bir senede belki ama üç böyle kısa sürede böyle bir şey mümkün değil abiler bu piyasada. Onu söyleyeyim, onunla alakalı haberiniz olsun. Zaten Ducato'yu elimizdeki birikimlerle alabilmiştik yani. Ee, hani ekstradan da bir gömü mömü de bulmadım yani. Veyahut da maddi anlamda çok böyle bariz bir şeyler de olmadı. Hani onu söyleyeyim. Bizi iyi anlamda takip eden kardeşlerimiz olduğu gibi art niyetli takip edenler de var. Bunun bilincindeyim, farkındayım. Onların içleri rahat olsun yani. Gömü falan bulmadık. Bir önceki videoda bununla alakalı konuştum biraz. Ee, hani tırda video çekince lan ne oluyor falan filan diye etrafımdan bu tip şeyler almıştım. Şimdi de buna benzer tepkiler gelecektir. İyi anlamda, yani gerçek samimiyetiyle takip eden abilerim için söyleyeyim ben bunu. Çünkü hani söylemek gerekiyor. Beni biliyorsunuz. Ben gayet içi dışı bir olan, olmaya çalışan bir arkadaşınız, kardeşinizim. Yani borca girdim yani, onu söyleyeyim. Ee, daha önce hani kamyonetteki benim en büyük avantajım oydu. Borcumuzun olmamasıydı. Ama borç olmadan da bir şeyler olmuyor. Allah büyük dedik. Kazanırız inşallah dedik. Öderiz borcumuzu dedik. Allah'a şükür sağ olsun. Sevenlerimiz de destek verdiler. Allah onlardan razı olsun. Onlar kendilerini biliyorlar. Biz de elimizdeki imkanları sonuna kadar kullandık. Bir laf var ya, hocanın dediğini yap, yaptığını yapma diye. Daha önceki videolarımızda şöyle bir şeyden bahsetmiştim. Şöyle bir şey söylemiştim.
Elinizdeki paranın tamamıyla bir araba almayın. Yarın bir gün bir sıkıntı olursa başınız ağrır diye. Maalesef ben şu an böyle bir durumdayım. Her ne kadar böyle olmaması gerektiğini savunsam da hala, istemeyerek de bu durumda kalmış olsam da hesapta olmayan şeylerden dolayı o tip durumlarda da bir şekilde tolere edebileceğim alternatiflerimin olmasından dolayı veya alternatifimin olduğuna inanarak böyle bir karara vardım. Her neyse, bu kısmı çok uzatmak istemiyorum. Şunu söyleyeyim ama madem bize diyorsun yapmayın diye kendin niye yaptın derseniz, bu arabayı aldığım paranın yani çok azına, yani çok arada aşırı farklar yok yani. Bu arabadan çok çok farklı bir araba almak durumundaydım eğer dediğimi yapsaydım. Mesela kendimi sıkmamak için yüz iki yüz daha aşağı fiyata bir araba alacaktım. Ama yüz iki yüz düşüğüne aldığım araba beni her anlamda bu araba kadar tatmin etmeyecekti. Şu tip durumlar söz konusuydu o zaman. Biraz önce dedim ya, Iveco'nun on tekerine yüz yirmi on dört. Hani şeyi de vereyim, modeli de buraya da şeyini koyarım, fotoğraflarını. Öyle bir araba alacaktım. Onu alsaydım yatağı olmayacaktı. İşte uyku kabini yaptırma gibi bir niyetim vardı ileriki süreçte. Ondan sonra cima bunun kadar değildi. Yani o arabalar daha şase olarak daha ufak, motor olarak daha ufak falan filan. Ondan sebep ben o aradaki yüz iki yüzlük farkın, yani yüz bin iki yüz bin liralık bir farkın değeceğine inandığımdan ve bu araba hakikaten eski sahiplerinden de Allah bir değil bin kere razı olsun. E, uygun bir fiyata aldık arabamızı. E, fiyat söylemeyeceğim. Onu peşinden söyleyeyim. Ama Allah razı olsun, yardımcı oldular. Çok yardımcı oldular e, o konuda. Ve fiyatına göre arabamın çok düzgün bir araba olduğu inancındayım şu an. Tabii bunu zaman gösterecek. Çalıştıkça göreceğiz. Yani yürüyen aksamıyla alakalı yapılması gereken her şey yapılmış vaziyette yani. Bundan sebep zaten ben bu arabaya karar kıldım. Elhamdülillah içime de sindi. Yani ilana baktığım günden beri yani içime sinmişti zaten. Birkaç daha alternatif vardı ama onlar iyice beni aşıyorlardı. Yani buna en yakın arabayla bunun arasında yüz elli bin lira bir fark vardı. O araba olsaydı yüz elli bin lira daha fazla bir borç olmuş olacaktı benim için. E, daha bir de hesapta olmayan şeyler çıktıkça yani çok daha büyük bir sıkıntıya sokacaktı beni. Ve o arabayla da bunun arasında da hiçbir fark yoktu yani, öyle diyeyim. Hatta misal o arabayı sorduğumuzda motoru iyi diye geçiştirdiler misal. Galerideydi o araba. Ama bunun kırk bin kilometre önce motor yapıldığı bilgisi net bir şekilde elimizde vardı yani. Velhasıl kelam bu sebeplerden dolayı benim için bunlar haklı sebeplerdi. Ufak tefek, şimdi birazdan arabayı da göstereceğim. Ufak tefek masraflarımız var. Yani araba dört dörtlük bir araba değil. Hatta kimine göre çok masraflı bile görünebilir yani. E, ama kozmetik, yani arabanın şu anki masraflarının yüzde doksanı, doksan beşi kozmetik masraflar. Gösterdiğim zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ben de şöyle düşündüm. Aradaki fark kadar para benim cebimden çıksın, önemli değil. Ama o ayara getirebilmek, yani diğer arabanın ayarına getirebilmek için, ki onda da vardı yani. Hani o da yüzde yüz masrafsız değildi kozmetik açıdan. O aradaki fark ile, daha doğrusu ben kendim bir şeyler yaparak o düzene, o ayara getireyim istedim arabayı. Misal birazdan aşağı inince göstereceğim. Brandası eski misal, kasası eski. O arabanın kasası yeniydi. Daha doğrusu yeni elden geçmişti. Ondan sonra iç döşemeleri hani biraz daha bunun yıpranmış. Onun biraz daha düzgün görünüyordu. Onun da yanına gitmedim yani arabanın da. Belki gittiğimiz zaman çok daha farklı bir tabloyla karşılaşacaktık. Velhasıl kelam o yüz elli iki yüz liralık farkı ben dedim kendim yapayım ama peyderpey yapayım, bunaltmamış olayım kendimi. Misal çalıştıkça yani hani üç ay bir para kazanıp sallıyorum, o üç ayın neticesinde bir yirmi bin liralık masraf edeyim. Ondan sonrasında bir üç ay daha bir yirmi otuz daha masraf edeyim falan. Böyle kozmetiğini günden güne günden güne yenileyim istedim. Hem bizim için de bir video konusu olacak bunların her biri inşallah. Hem de ben o aradaki meblağ için bunalmamış olacağım. Lafı da çok uzatmayayım, uzattım zaten. Böyle bir karar verdik ve şu an yeni ekmek teknemizin içerisindeyiz. Çok şükür Allah'a. Ducato'yu soranlar olacaktır. Olanlar da oldu zaten. Ducato şu an itibariyle duruyor abilerim, kardeşlerim. Fakat bu bir iki haftanın içerisinde ilana koyacağım. Benim niyetim e, hani dosta gider diye bir tabir var ya, öyle bir araba olduğuna inandığım için öyle bir arkadaşımıza, bir abimize, kardeşimize gitsin isterim. İlana koymadan bir iki hafta bekleyeceğim. Aranızda varsa düşünen öyle bir araç, detayları Instagram üzerinden konuşabiliriz. Uygun bir meblağa da bırakacağım. Ama değerinde, ederinde gitsin istiyorum. Bunu da söyleyeyim. Yani öldüm parasına vermek istemiyorum. Allah nasip kısmet eder de işte Ducato'muzu da verirsek yeni sahibine, ondan sonra maddi açıdan biraz daha rahat olacağız inşallah. Durum vaziyet böyle abiler. Yani bu açıklamayı yapmak durumunda kaldık. Artık buna açıklama mı dersiniz, müjde mi dersiniz? Çünkü biliyorum benimle aynı sevinci paylaşan takipçilerimiz çok fazla. Allah sizlerden razı olsun. Böyle bir video çekiyoruz. Dün yani pazar günü için yetiştirmeye çalışıyordum. Hani bugün pazartesi, inşallah bugün akşamına yetiştirmeyi düşünüyorum. Saatlerde akşam oldu. Bugün yarın yani pazartesi salı da bu videoyu sizlerle buluşturmaya çalışacağım inşallah. Arabanın önce içerisinden bir başlayalım. Ben size demek istediğim şeyleri bir göstereyim. Sonrasında da etrafını dolanalım. Son olarak şunu da söyleyeyim. Araç nasıl alınır diye bir yorum gelmişti. Yani bununla alakalı video çekersen iyi olur diye bir yorum gelmişti. Bu süreci yeni atlattığım için bununla alakalı da bir video yapacağım inşallah. Nerelere bakmak lazım, nelere dikkat etmek lazım. E, onun haricindeki şeyleri zaten söylüyorum yani. Aslında ben o videoda anlatacağım şeylerin hepsini şimdiye kadar hep söyledim. Söylüyorum da hala.
Ee, yine de derli toplu bir video olması açısından öyle bir şey yapacağız Allah'ın izniyle. Evet, şimdi arabamızın içinden başlayarak şöyle komple bir görelim. Etrafına bir göz atalım. Evet, şöyle görüyorsunuz. Şurada çok büyük bir detay var. Şoför camiası için çok önemli bir öneme, yere sahip olan tavan kliması, park kliması arkadaşlar. Ve klimamızda sağ olsunlar taktıran abimizden iyisini taktırmışlar. Şöyle bir kumandasıyla beraber. Şimdi çalıştırmayacağım tabii. Daha sonra buralardan devam edelim. Şimdi şuraları falan şöyle hani burası falan biraz sünmüş, sarkmış. İşte bahsettiğim kozmetik kusurlar bunlar abiler. E, mesela şu tarafa baktığınız zaman görüyorsunuz orası çatlamış mı, kırılmış mı, bir şeyler olmuş yani. Dümdüz durmuyor yani. İlk günkü gibi durması imkansız zaten. Artı bir de şöyle bir şey var. Yıllar içerisindeki kullanımından dolayı e, abilerimiz biraz hor kullanmışlar yani, öyle diyelim. Misal şu göstergeleri buraya takmışlar. Bunu buradan böyle vidalamışlar. Şu hararetimiz, hararetin şeyi bozuk olduğu için yani bunu bulundukları yerde muhtemelen yaptıramadıkları için böyle bir alternatif şey yapmışlar. Havalarımız çalışıyor fakat burada bir hava barı daha var. Bunun ne olduğuyla alakalı da fikrim yok. Böyle bir, yani hani bana göre olmayan şeyler bunlar. Böyle bir kutu yapmışlar misal. Hani böyle uyduruk duruyor. İşte şuradaki vidalar, efendime söyleyeyim. Ondan sonra direksiyonumuzda tabii kullanıma bağlı şurada şeyler var. Bunların inşallah hepsini onaracağız Allah'ın izniyle. Direksiyonumuz da yamuk kalmış ama ben size yine şu açıdan şöyle MAN'ın detayını bir göstermiş olalım. Elhamdülillah bu arada bu arabamız da ilk MAN'ımız olduğu için ve MAN arabası benim için çok önemli bir yere sahip olduğu için farklı bir yeri olacak inşallah. Devam ediyoruz. Mesela şurada bir <laughs> telefon tutucumuz var. Gördüğünüz üzere böyle bir L ile yapılmış bu. İşte bardaklık yapmışlar. Bardaklıklar bildiğiniz sprey boyanın kapaklarını buraya vidalamak suretiyle yapılmış şeyler. İşte burada ıvır zıvırlar falan. Yani şunlar işte vida atılmış oralara falan. Arabamızın içinde daha hiç toplamadım abiler. O yüzden kusuruma bakmayın yani. Hani biraz toz, toprak ve düzensiz olmasından dolayı sizlerden özür diliyorum. İşte buraya mesela takografı ve teybi buraya koymuşlar. Bunlar zaten şu görmüş olduğunuz sandık diye tabir ettiğimiz şeyler, şu gözler falan. Bunlar e, sonradan yapılma şeyler. Orijinal değil yani. İşte takograf buraya koymuşlar. Hani sıkıntı değil benim için ama bir şey dökülür eder. İşte elimizdeki içecek vesaire buraya dökülebilir. Mantıklı değil yani burada olması. Bunu yukarıya alacağız inşallah. Teybi de aynı şekilde. İşte böyle ufak tefek şeyler var. Mesela şuraya güzel bir MAN yazısı bulmuşlar. Bu bunun kendisinde yok böyle bir şey.
Ama işte silikonları atmış, çıkmış yerinden falan. Böyle şeyler yani. Şurada gözlerimiz var. İşte içleri kullanılabilir şekilde. İşte imdadın misal şurada muhafazası var normalde, şöyle şu plastikten aynı, fiberden daha doğrusu. O yok. İşte normalde o buradan böyle aşağı doğru geliyor yani, bu bunların orijinalinde. Şurada yataklık şeyi var normal şartlarda, şöyle çekiyorsun böyle, hani yataktan düşmemek için korkuluk mu diyeyim artık, ne diyeyim, öyle bir şey yani. Şöyle bir L gibi bir şey oluyor. Bu tabii ki de yok. Döşemelerimiz hani normal temiz duruyor da eli yüzü ama iyi değil. Eski bayağı. İç döşemesi çok şey değil yani. Pis sadece biraz. Ufak tefek de tabii buralara ampul mampul bir şeyler takmaya çalışmışlar. Onların Japon kalıntıları, delikleri falan var. İlerleyen süreçte komple kaplamayı düşünüyorum ben bunları. Komple bir döşeme yaptırmayı da düşünüyorum. Şöyle bir lamba takmışlar R G B'li. Akşam giderken şey yapmak için. Şöyle bir askımız var. Banyoda olan askılardan oraya direkt vidalamış abilerimiz. Ondan sonra işte mesela şu, bu bunlar da kronikmiş öğrendiğim kadarıyla. Yani şu kol biraz çabuk bozuluyormuş yani. İç mekanizmasında bir problem var zannediyorum. Yani normalde şöyle. Ha, tüm fonksiyonlarını yerine getiriyor ayrı mesele ama şu boşluk var ya şöyle. Şurada sallanıyor falan. Böyle şeyler. İşte şurada çatlaklarımız, kırıklarımız var. Ee, şurada işte mesela şunlar kırılmış. Bunlar böyle biraz şey duruyor yani. Hani düştü düşecek. Açalım. Efendim kapının içi böyle işte. Bu da biraz böyle hırpalanmış şekilde. İşte cam, cam açma kolumuz. İşte bu aynı şekilde misal. Evet, Olimpiyayı burada da bulduk. Ee, bu Olimpiya, bu Dora. Öndeki farklı, ötekiler farklı. Şu an arabadaki beş camın beşi de birbirinden farklı. İşte şu fitillerimiz, mitillerimiz bakımsızlıktan hep bunlar yani. Yani çürüğümüz, çarığımız yok elhamdülillah. Şunları saymazsak tabii. Bunları da hep elden geçireceğiz yani şuraları inşallah. Bunlar işte zamanın vermiş olduğu yıpranmalar. Evet, modelimiz de bu on iki yüz elli üç. İşte ayna kollarımız misal değişecek. Artık bunlar ömrünü tamamlamış. Aynalarımız değişecek. Her yeri kaynaklı, bakın görüyorsunuz. Şeylerin, ayna kolunun. Bunlar değişecek. İşte ön tarafta aman aman bir şeyimiz yok. Ee, eksiğimiz yani parça anlamında. Buradaki N harfimiz ve boyaları tabii ki de e, eksik. İşte şurada e, bir iki tane şeyimiz var. Böyle çatlak mı diyelim artık, macunluk yer mi diyelim. Bu burada var ama. Burada bir darbesi var yani macun. Devam edeyim. Lastiklerimiz iyi, idare eder. Ee, yani yeni diyebiliriz hatta yani şeylerine. Önlere. Şu orijinal aynası zaten. Şöyle bir peron aynası takılmış ama ters takıldığı için aynanın burası buraya denk geliyor. Çok bir faydası olmuyor. Brandamız eski. Yani ekstra bir de kirli. Çok kirli. Kasa çok şey. Yani kasamız eski, bayağı eski yani.
Bunlar değişecek zamanla inşallah. Yani en büyük masrafımı da ben kasa olarak görüyorum şu an zaten. Depomuz büyük bir depo. Orijinalinde zannetmiyorum bu kadar büyük bir depo olduğunu bunun ama bilmiyorum tabi, olabilir. üç yüz elli litre bir deposu var. Yine çeker lastiklerimiz yani normal. Çok iyi değil, normal ama. İşte dingillerimizin dıştakiler biraz iyi, içtekiler biraz daha yıpranmış vaziyette. Zamanla bunlar değişecek. Yani misal bir altı lastik isteyebilir bu arkadaş. Sonrasında işte kasa şöyle. Yani masraf olarak baktığımız zaman çok eski olduğunu zaten buradan anlayabiliyoruz. Fakat şöyle bir durum var. Kasa ölçüleri normalden fazla. Normalden büyük yani. Plakamız da bu. Yolda görürseniz haberiniz olsun. Plakayı <laughs> değiştirmedim. Şu an üzerime kayıtlı dört tane araç var. dördü de Ankara plakası değil. Yapacaktık, cumartesi olduğu için kaldı. O da artık böyle kalsın dedik yani. Üzerinde şu arkadaşta olduğu gibi iki iki üç şeklinde ya. Yani bunlar eski plakalar abiler. Bilenler ne demek istediğimi anlamıştır. Yani bu belki yirmi sene öncenin falan plakası bu arabanın. Yani yirmi senedir bu arabada plaka değişikliği olmamış diyebiliriz yani. O nedenle ben de ellemek istemedim. Arka kapaklarımız falan çok kötü durumda. Zaten kirli. Bu tarafta öyle. Burada bir istetmemiz var. Lastiğin kendi patlak. Jantı iyi. Buranda da biraz ufak tefek yıpranmalarımız, şeylerimiz, yırtıklarımız var. Şurası normalde yeşil abiler. Gri gibi görünüyor da. Arabanın rengiyle yeşil yani. Falan filan işte. Arabanın genel durumu bu. Ha, şura. Mesela şuraya bir yama yapılması gerekiyor. Su almasın diye. Genel durumu bu. Durumuyla alakalı yorumlarınızı bekliyorum. Yani anlayacağınız ufak tefek uğraşmalık, oynamalık bir sürü işimiz var bu arabada. Bunları da hep beraber yapacağız İnşallah. Görünüyor mu bilmiyorum ama oraya şey heh. Camımızda şöyle bir çatlak var. Yürümüş ve burada kalmış. Aynı şekilde şöyle güneşliğimiz de çatlak, kırık daha doğrusu. Bu durumda arabamız. İşte şöyle şuralarda masraflarımız var. Bunlar kaportaya girip elden geçecek. İşte bu sebeplerden dolayı e, bu arabayı biraz uyguna aldık. Vaziyet böyle abiler. İnşallah işte bunu da zaman gösterecek. Sizler de buna tanık olacaksınız inşallah. Allah'tan bir zarar ziyan gelmezse, ölmez de ömrümüz olursa ilerleyen zamanlarda, ilerleyen günlerde bu eksikleri, gedikleri inşallah yapacağım. Bunların da hepsinin videosunu alacağım. Şimdi hem nakliye noktasında tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum, hem de araçlar noktasında da sizlere tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum ki şöyle bir durum var. Bu arabanın videosu yok denecek kadar az yani. Bu arabayı kullanan, kullanırken videosunu çeken çok az. Bir tane arkadaşımız var hatta, çok az da demeyeyim. Hani yenileri yüz seksenlerinden var da E, onlardan da çok az ama Hakan Çamyar diye bir arkadaşımız var. Ordulu. Şu an herhalde o da bu işi yapmıyor. E, en son arabasını satmıştı. O kullanıyordu. Beyaz bir arabası vardı. Onun haricinde başka bu arabanın videosu yok. Şöyle de bir şey olmuş olacak. Yani inşallah biz video çektikçe bu arabayla alakalı da bir fikir edinmiş olacaksınız. Yani nasıl bir arabadır, iyi midir, kötü müdür, işte çekişi nasıl, gidişi nasıl, tecrübe aktarımı olmuş olacak kısacası. Her neyse abilerim, kardeşlerim, e, video çok da uzun olmasın. Edit de beni çok yoracak çünkü. İnşallah bugün yarın da bu videoyu hazırlayıp sizlere aktaracağım Allah'ın izniyle. Bu videoluk benim söyleyeceklerim bunlardı. Göstereceklerim, söyleyeceklerim, anlatacaklarım bunlardı abilerim, kardeşlerim. Şimdiden hayırlı olsun dileklerini ileten abilerime, kardeşlerime çok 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 teşekkür ediyorum. E, bu süreçte beni yalnız bırakmamış oluyorsunuz. Beni takip ederek. Bu video vasıtasıyla da ilk defa bizleri tanıyan abilerimizden, kardeşlerimizden de ricamız, sizler de bize dahil olun inşallah. Yani kanalımıza abone olun, beğenin, yorum yapın eğer beğeniyorsanız tabii ki de, veya yorum olarak söyleyeceğiniz bir şeyler varsa. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rabbim hakkımızdaki her şeyin en hayırlısını hakkımızdaki en hayırlı zamanda nasip etsin inşallah. Her nerede ne iş yapıyorsanız Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Ve her zaman dediğimiz gibi eyvallah.